Heh, tekrar merhabalar. Ee, bu salgının ortaya çıkmasından sonra Türkiye'de çok değişik rüyalar görülmeye başlandı. Ee, bunu da bir e, konuşalım istemiştik. Bu rüyaları nasıl değerlendirmeliyiz, nasıl yorumlamalıyız? Bugünkü konumuz bunun üzerine olsun. Buyurun.
Hay hay. Ee, rüya görmek Cenab-ı Hakk'ın insanlara bir lütfudur. Tenezzülat ilahiye dediğimiz bir mesele vardır. Tenezzülat ilahiye Cenab-ı Hak'tan mahluka karşı, mahluka yönelik bilgilerin, e, hikmetlerin aktarılması veya verilmesidir. Bunların en yüksek, en mükemmel hali vahiy dediğimiz ya doğrudan melek vasıtasıyla, yani Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla insana getirilen bilgilerdir. Yahut ilham ya şey yoluyla, yani uyku yoluyla, şey rüya yoluyla veyahut da ilham dediğimiz ama kuvvetli e, yani o haberi, o bilgiyi alanın gönlünde tam bir ilahi vahiy olduğunu hissettiren usullerle. Bunlardan bir tanesi de işte rüyalardır. Yani rüyalar ve ilhamlar vahyin çok alt kategorileridir. Ama yine de Cenab-ı Hakk'ın e, kuluna veya mahlukatına e, onunla ilgili hikmetleri, bilgileri vermesi, aktarması yollarından bir tanesidir. Ben buna umumi manada tenezzülat-ı ilahiye diyorum. Yani insanın aklı ve kalbi vardır. İnsanın aklı meşhut alemdeki delilleri toplar. İnsanın kalbi e, meşhut olmayan sanal alemden veya e, alemi misaldeki manaları toplar ve hepsini insanda temerküz ettirir. Yani insana alemi gaybtan da bilgi gelir, alem meşhuttan da bilgi gelir. Alemi meşhuttan, gördüğümüz alemden bilgi toplamanın yolu bu beş duyudur. Onları tahlil eden akıldır neticede. Öbür taraftan da bizde farklı cihazlar vardır. Yani ilham gibi, gelen vahyi anlamak gibi, yani hasseler, latifeler, bunların her birisinin bir şekilde Cenab-ı Hak ile bağlantıları ve ilintileri vardır. Rüya onlardan bir tanesidir. Yani bu tenezzülat-ı ilahiye dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın e, bir tür tenezzülü, yani tenezzül etmesi, inmesi, kula bilgi vermesi, arıya balı öğretmesi, ipek böceğine, kolsuz ipek böceğine bir e, ipek üretmesini öğretmesi. Efendim işte e, diyelim ki Hazreti Musa'nın annesine e, Musa'yı sepete atıp, sepete koyup Nil'e bırakması gibi e, tamamen Cenab-ı Hakk'a ait olan ama şahsa özel hallerdir. Şimdi e, rüyaları bu bahiste görmek lazım. Bu noktada görmek lazım. E, Tabii ki şahsidir. Çünkü mesela Muhittin Arabi'nin ilginç bir şey vardır. İlginç bir e, sözü vardır. Şimdi tam olarak hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle Fusus-el Hikem'in başındadır. Der ki e, bana vahyediliyor. Fakat evhallahu ileyye. Yani bana vahyediliyor. Fakat lestu ene nebiyen. Ama ben nebi değilim. Şimdi lestu ene nebiyen diyeceksen, ben peygamber değilim diyeceksen neden bana vahiy ediliyor, vahyediliyor diyor. Evet vahyediliyor çünkü o kadar ilginç bilgiler var ki aklıyla insanın bulabileceği cinsten bilgiler değil. O yüzden diyor ki bu bana vahyi ilahidir. Ancak arkasından dönüyor ve diyor ki ben peygamber değilim. Neden bu açıklamayı yapmak zorunda kalıyor? Şundan. Peygamberlerin tabiatları, fıtratları o kadar mücella ve temizdir ki Allah'tan gelen bilgiye herhangi bir şey eklemez. Renginden bir şey katmaz. Ama bir insan tam bir mücella ve tam günahsız olmadığı için bir bilgi ne kadar hak olarak bir insanın kalbine düşerse düşsün illa da onun tabiatının rengini alır. Güneşin sarı bir e, renk, sarı bir e, şey ile bir e, jelatin ile güneşe baktığınızda güneşin sarı, kırmızı bir jelatin ile baktığınızda güneşin ışığının kırmızı görülmesi gibi ilahi vahiyler, ilahi tenezzülat insana değdiğinde insanın tabiatı kendinden bir şey giydirir o manaya. Ve böylece vahiy olmaktan çıkar. İşte o yüzden biz diyoruz ki rüya vahiy gibi bir mertebedir ama her rüya o muameleyi göremez. Çünkü insanın kendi rengi işin içerisine girer. Ne kadar ne kadar sadık rüya olursa olsun yine de tevile, yine de tabire ihtiyaç duymasının sebebi budur. Bu bir. İkincisi, yani rüyanın bir hakikati vardır, reddedilmez bir hakikati vardır. Rüya haktır fakat kişiden kişiye değişir. Bir mesele daha var. Şimdi mesela diyelim ki kişinin kendi hazırlığı ve kendi arazları rüyaya yansır. Ama peygamberde böyle bir şey yoktur. Mesela ben eğer korkmak dendiğinde yılan aklıma geliyorsa, öbürünün aklına fare geliyorsa, öbürünün aklına ejderha geliyorsa her birisinin rüyası farklı sembollerle açığa çıkar. Çünkü e, rüyada mana olarak ortaya çıkar. Rüyayı gören o manaya kendince bir elbise giydirir ki bunu tanısın ve insanlara aktarsın. Şimdi mesela dedi ki bir insan, ben Resulullah'ı rüyamda gördüm.
Ki bu süreçte bayağı bir bu tür rüyalar geldi.
Evet, işte zaten o meseleye getireceğim.
Evet.
Şimdi mesela dedi, dediler ki biz e, peygamberi gördük. Peygamber geldi bize dedi ki ayva ile balı birbirine katın, üstüne biraz süt katın, bu şifa olacaktır. Öbürü de dedi ki ben Resulullah'ı gördüm, işte sarımsak suyu iç, e, e,
Bir tanesi de oydu.
Ha sarımsak da var ama daha çok sumak ekşisi. Yani en çok tartışılan oydu. Sumak ekşisi içerseniz fayda göreceksiniz. Bunların hepsi doğrudur. Ve hepsi de yanlıştır. Çünkü yani bunları Resulullah söyledi, öyleyse haktır diyemeyiz. Resulullah'ın söyleyeceği söylendi. Kur'an ile ve sünnet ile şeriatı vaz etti. Artık şeriatta şeyin ahkamı yoktur. Yani gördüğünüz rüyanın ahkamı yoktur. Misal söylüyorum. Ben rüyamda gördüm, rüyamda seni kendime nikahladım. Bu geçerli değildir. Çünkü bunun şeriat ile bir bağlantısı var. Dolayısıyla bir iş şeriatın hukuku içine giriyorsa ve Kur'an ve sünnette o tanzim ve, ta ve teslim edilmişse rüya ne olursa olsun benim bir manası yoktur. Rüya ancak müteşabih alanlarda indiğinde isteyen istediği gibi onunla amel eder veya etmez. Yani bu adam saçmalıyor diyen bir adam günaha girmez. Ama diğer bir adam da bu adam doğru söylüyor galiba deyip bunu e, uygularsa bir zararını görmez. Ama şuna bakacağız. Tavsiye edilen şey meşru mudur değil midir? Sağlığa uygun mudur değil midir? Ona da bakmak lazım. Esasında bu tür rüyalar hususidir. Ve insanın, bak ta baştan dedim ki insanın tabiatının rengi işin içine girer. Yani neden birisi peygamberi gördüğünde sumak ekşisini görüyor da öbürü işte ayva, reçe, ayva ile bal reçelini görüyor veya karışımını görüyor. Yani eğer bu şer'i bir mesele olsa peygamber bir şey demişse bir şey söyler. Yani bir mesele için üç beş tane alternatif ortaya çıkmaz. Birisi, birisinde bakıyorsun sumak diyor, öbürüsünde sarımsak deniliyor, öbüründe efendim şu deniliyor. Dolayısıyla rüya insanın tabiatıyla doğrudan ilintilidir. Ve bu bir tür, bu bir tür keşfiyattır. Bu keşfiyat ile kimsenin muamele etme hakkı yoktur. İkinci bir şey daha, ben olsaydım bu rüyaları yaymazdım. Hususi kendi etrafımdaki insanlara söylerdim. Evet, rüyanın kendisi haktır, rüya vardır, rüya ile amel olmaz deyip sen rüyayı bir kenara atamazsın. Hazreti İbrahim rüya ile Hazreti İsmail'i kurban etmeye kalkışmıştır. Hazreti Yakup rüya ile peygamberinin çocuğunun peygamber olacağını görmüştür. Firavun rüya ile kendi memleketine düzen vermiştir. Dolayısıyla rüyayı yabana atmak, sanki hiçbir hakikat yokmuş gibi küçümsemek, illa da bir tek o onlar peygamberi göreceklermiş gibi davranmak. Hayır, peygamber herkese görünür ama o insanın takdir ettiği güzellik üzerinden görünür. Birisi nurani bir ihtiyar gibi düşünür, Resulullah'ı öyle görür. Öbürü peygamberi tam da kitaplarda anlatıldığı gibi görür, öyle düşünür ve öyle görür. Çünkü bir parça ene inde zanni abdi bi diyor Cenab-ı Hak. Ben kulumun beni zannettiği üzereyim. Dolayısıyla kişinin Rüyası kendi tabiatına uygun açığa çıkar. Onun için haktır. Alsın uygulasın mı? Uygulayabilir kendi nefsinde. Ama şeriatın yine de şeriatın ta, ta, şey etrafını çizdiği meselelere ait olmamalı. Çünkü bu mesele bitti. Kur'an geldi ve tamamlandı. Sünnet her mesele için hükmünü koydu. Sünnetin ve Kur'an'ın açık açık etrafını çizdiği bir meselede sen rüyan ne kadar hak olursa olsun yeni bir hükme varamazsın. Evet, bu rüyalar haktır. İçindekini isterseniz uygulayabilirsiniz. Keşke bunu hususi bıraksalar, anlatmasalar ama böyle meselelerde, ama düşün ki bu çok önemli bir meselede, bu çok önemli bir meselede e, peygamberin, birilerinin peygamberi görmesi, peygamberin onlara yol göstermesi, ben Türkiye'deyim demesi normaldir, az, e, abes sayılmamalıdır. Öyle düşünüyorum.
Peki, teşekkür.